Hepinize merhaba. Az önce kayıttaydım. 5-10 dakika falan çekmiştim. Tam kaydın böyle demir falan buluyordum. Tabi oyunu en baştan başlatmak zorundaydım. Oyunu en baştan derken anlayın işte kayıt olduğum yerden. Sonra Kader aradı. Arkadaşım aradı. Ne diyebilirim? Bu bir şans mı? Ne lan bu? Allah Allah. İnşallah başka bir şey aramazdı. Örümcek mi gördüm ben? Lütfen örümcek olsun. Lütfen. İp alıp şey yapmayı planlıyorum. Da hiç örümcek falan yok ki. Öldüreyim mi lan seni? Allah belanı! Bunu görmedin değil mi? Al et. Ete veremiyorum ki, o şey sadece evcilleştirmek için şey veriyorum. Kayıp balık ne mi var full? Ve ben evimi mi kaybettim? Lan! Kovalıyor. Sen ne haber lan? Kemik buldum bu arada. Şunu evcilleştireceğim. İnşallah olur ama. İnşallah. İstiyor mu lan? Pıs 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 pıs. Lan ne pıs pısı? Köpeğim oldu. Köpeğim oldu. Bura mağara mı? Ha, bir şey yapmak istiyorum. Demek ki olmuyor. Aa, örümcek sesleri geldi. Korkuyorum. Buradan mı geldi? Neyse. Ya ben evi bulayım bir artık. Evi buldum. Eve gelirken de iki tane falan okçu öldürdüm. Köpeğimle bir... O tip ne? Sen oraya nasıl yaptın? Lan mürekkep. Lan bir tane balık ölmüş. Öf ya. Öf. Ben balığın ölmesini istemiyordum derken. Gel. Şey var mı? Yokmuş, gel. Seni öldürürüm lan. Öl lan. Lan patla. Patlamadan ben onu öldürürüm. Şurada bir tane daha creeper var. Gel gel. Hayır köpek. Lan. Aa, bayağı şey. Yalnız bayağı canı gitti. Aa, örümcek. Lütfen bana 2 tane şey ver. Lan. Kaç tane verdi? Ya bir tane verdi.
<clears throat> Bakalım şöyle. Madene gidelim bugün. Okçu gel. Ona sakın sıkma, öldürürüm seni vallahi. Vallahi öldürürüm ha. Allah'ım ya. Ya hiç caylar da. Lan! Ödüm patladı. Sakın! Etlerim bitiyor. Köpek için ne kadar et gerekiyormuş ya, hiç bilmiyordum ha. Kaç dakika olmuş? 3 dakika, tamam. Bakalım, ben şu an örümcek avındayım ha. Örümcekten de hiçbir şey çıkmazsa. Örümcek yok bu arada, sabah oluyor. Sen kalplerle geziyorsun ya. Hobaley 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 hobaley. Şuradan ben kaçayım. Bu arada az önce ben evi bulmuştum. Ben neden evden çıktım? Aha koyun. Vallahi koyun. Vallahi billahi koyun. Koş şuna saldır. Aha, aha vallahi saldırıyor. Vay bak. Buna da saldır. Kaçamaz o. Kaçamadı. Allah hiç kılıcımı kullanmadan beleş. Şu zombi beleş değil ama. Lan yarım kalp vuruyor lan sadece bu. Ona sakın vurma. Şurada var mıdır evim ya? Evim nerede benim? Orada bir yapı gördüm, o mu? Enderman'e bakmış, toprağı almış lan. Toprağımızı çalıyor. 2 tane. Ödüm patladı. Domuz sen bir öl. Evet, şu bizim ev. Hiç örümcek bulamadık dedim. Anda örümcek çıktı. Aa, kılıcım kırıldı. Ona var ya sakın vurma. Öl lan. Uuu, 2 tane ip çıktı. Süper. Tamam, şöyle örümcek gözünü alıp onun yerine ahşap kılıcı koyalım. Şimdi ben buradan direkt olta yapacağım. Ben bir balık tutmaya geçtiğimde hemen şöyle yapayım. Bu arada ben bilgilendirme yapayım. Şöyle bir şey yani. Böyle balık çıkma oranı %85.
Yüzde evet 85. En değerlilerden bu arada %85 oranında şey geldi. En değerli böyle güzel şeyler olur ya, hani böyle kitap, büyülü kitap olur, büyülü olta olur, kılıç olur falan. Onlar yani zırh da olur. Onların gelme şansı %5. Böyle çer çöp gelme şansı %10. Ben size öyle diyeyim. Ve ben olta, balıktan sonra sizi hemen geçeceğim. Bu arada yorumlarda yazın, balıkçı yeri yapalım yapmayalım mı? Yani ben bayağı bir topladım balık. 10 tane şeyden, 10 tane bu balıktan geldi. 2 tane deri geldi. Bir tane su şişesi geldi. Sonra 3 tane de çürümüş et geldi. 3 tane de çiğ alabalık işte. Bu kadardı. Bu da burada ıslandı gariban. Neyse ben bunları gidip bir pişireyim. Bu arada yorumlarda yazın arkadaşlar. Eğer daha doğrusu yapalım mı yapmayalım mı şey iskele. Ona yazarsanız sevinirim yani. Orada bizim kaç derimiz oldu? Deri nerede lan? Ha burada. Şu an 5 derimiz oldu. Ben 8'e tamamlanınca bir tane zırh yaparım. Şöyle bir tane. Şuraya bu arada güzel eşyaları koyuyorum. Buraya ne koysam çürümüş eti pişireceğim. <laughs> Yok olmaz öyle bir şey. Bu arada şuralara cam yapayım ben hemen. De sen niye ileri gittin? Şöyle şöyle. Tamam. Ben hemen şöyle bir kum toplayayım. Kum var mı? Kum var mı? Kum var mı? Binlerce yok. Bayağı var aslında. Benim küreğim burada. Bu arada şey geliyor bazen. Bilirsiniz boğulmuş. Heh. Boğulmuşların içinden zümrüt çıkıyor bazen. Gerçekten çıktı yani. Kuzenimle oynuyorduk. Çıktı yani. Oo ne oluyor? Kuzenimle oynuyorduk, gerçekten çıktı 2-3 tane. Yani tabii bir zombiden değil o. Bir sürü zombiden falan çıktı. Böyle en az bir 100 zombiden 2-3 tane çıkmıştır yani. O kadar diyorum. Bu arada seni de evcilleştireyim mi? Kemik alıp geleyim, bekle. Bekle sen orada. Koş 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 koş. Koş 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 koş, kemiği al, kemiği al, kemiği al, kemiği al. Kemiği şöyle yap. Sonra bunu kemik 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 kemik. Kemik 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 kemik. Lan nasıl olmadın ya? Ha! Geliyorum hala. Ha! Git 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 git.
Hop! Oh. Son anda. Sana bir şey oldu mu? Olmamış. Süper. Uy, vallahi 3 kemiğim de gitti ama ona üzüldüm şimdi. Şunu gel gel gel, sen gitme. Şunları koyayım ben. Sonra pişirmek için burada 3 şey kalmış. 6 tane kalmış. 7 tane. Tamam, şöyle bir yarısını buraya bırakalım. Neden böyle bir şey oldu? Sonra sana da şöyle yarısını bırakalım. Ve arkadaşlar bu videoda bu kadar da ben siz beğenmeyi ve bu kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.